Herkese merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Long Drive oynayacağız. Bu oyunda hani bizim Adoste Trip çekmiştik ya. Onun Steam hali. Bu arada bu diğerlerinden daha pahalı. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Stumble Guys'ı neden bu kadar sevdiniz? Hani amacınız neydi? 304 400 görüntülenmeyi çıkar artık o. Demek ki Stumble Guys seviyorsunuz. Like'ınız değil hani. Görüntülenmeniz fazlaysa bana yeter zaten. İsterseniz de yorum yapın. Burada bir şey var mı abi? Aha. Hazır diyor. Ama. Ha? Bizim televizyonu götürüyorum şu an. Kapa lan. Arkadaşlar hemen başlayalım. Bu arada ben arabayla gitmeyi <coughs> beceremiyorum ya niyeyse. Hiç böyle beceremem. Yani onun için kusura bakmayın. Bugün arabayla gitmeye çalışacağım. Olmazsa da artık bisikletle gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Evet. Edit programı yüklemek istiyorum ya. Sen. Bonaparte edit yapacaktım kendime. <laughs> Napolyon. Napolyon Bonaparte edit. Neyse. Arkadaşlar bu arada farklı bir Steam oyunu da girebilir. Mesela Garry's Mod da olabilir. Garry's Mod sever misiniz bilmem ama Nextbot'tan kaçmaca iyi sarar. Siz önemlisiniz yani. Amacım Stumble Guys videosunda dediğim gibi sizi eğlendirmek. Amacım böyle büyük YouTuber'lar gibi olmak değil. Sadece sizi eğlendirmek. Amacım sadece bu.
Bu arada benim bir <laughs> internet sponsoru almam lazım ya. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın lütfen. Oha! <laughs> Tavana yaşıyorum. Bakmayın. Bakmayın. Ayıp oğlum. Ayıp. Hayvan oğlu hayvan. Evet. Bir dakika. Uy! Abi. <coughs> Midem bulandı. Hadi bakalım. İnelim aşağı. Aşağıda ne olduğunu biliyorum. Onun için ben yemek istemiyorum ben. Onun için oraya bakmıyorum. Araba boyası var. Oo, üstünüzü boyayabiliyor muyuz? Yok. Bir şey almak istiyorum ben. Burada bir şey var. Ha, bakmayacağım ya. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Ananı ananı an. Nerede o? Neredesin? Çabuk söyle. Lütfen söyle. Bakmaya utanıyorum. Söyle söyle. <laughs> Buralarda bir yerlerde olması lazım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Arabanın bir tarafına sokmayı başardık. Yani çek. Arabanın bakımını yaptık. Şöyle. Has. Arkadaşlar benim bir internet almam gerekiyor harbi ya. Evet, arabayla gitmeyi başaramadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadınız? Dur dur. Onu alıp gideceğim. Hiç bakmak istemiyorum o. Bu arada ban yerim diye korkuyorum. Yoksa <laughs> direkt girerim de oraya. Ban yerim diye korkuyorum. Sen YouTube'da ban olayları. Ha, ben de diyecektim ki burası mı bak? Allah'ım lütfen gazla çalışan bir bisiklet gelsin. Gazla çalışanlar bu arada bayağı iyi.
Abi şaka yapıyorsun sen. Heh. Arkadaşlar evet. Bisikletle gideceğiz. Ama bu bisikletin haline. Onu da sormak lazım. Sizin için bok gibi yapmayacağım lan bisikleti. Bisikleti. Bisiklete. Tap. Şuraya. Pası çıksın pası. Çıksın çıksın çıksın. Bana neymiş lan bu? Atsana. Evet. Şimdi parlatıyorum arkadaşlar sizin için. Ne oluyor lan? Evet. Profilimi de görmüş oldum da artık. O kadar garibanım. <laughs> Şaka şaka. Oh abim oh oh. Sık. Ya git. Ne yapacaktık lan biz? Heh. Evet alalım. Bu arada benim ileride çok benim ileride Steam oyunlarım diye şey gelebilir. Video gelebilir. Bu arada ikinci kanal açmakta ciddiyim. İkinci kanal açabilirim. Yani ikinci kanala da bu kanaldaki aynı sevgiyi gösterirseniz sevinirim. İşte bir dakika lan. Jant nerede? Şu. Evet arkadaşlar yola bununla çıkacağız artık. Gel lan şuna. Abi ya biz bu kadar da iğrenç olamayız abi ya. Ya sallandı bir de. Her yer bok mu? O zaman ben de bir tane şuraya sıçayım abi. Şöyle şu.
Çalışmıyor. Gel sizlerle birlikte şimdi şey tüfeğimizi alalım. Sen boşsun değil mi? Aynen boş. Tüfek. Tüfek şimdi ne işimize yarayacak diyeceksin. Ben tüfeği ne ara aldım lan? Tüfek ne işe yarayacak diyeceksiniz. Ne olur ne olmaz arkadaşlar şimdi. Her şeyin bir şey olur. Yani beklenmedik bir durumda belki bir tane saldırıya uğrar. Şurada ileride şerefsizler var bir tane ha. Bayağı bakın şu şerefsiz. Ağzına sıçayım. Tamam. Ateş edebiliyorsak güzel. Şimdi binelim. Ben de diyorum ki niye bu gitmiyor? Gel gel lan. Gel ben seni taşırım gel. Görüşürüz. Hadi. Ne oluyor lan? Allah sıkarım ha. Adam olacaksınız lan. Adam olacaksın. Neyse uğraşmak istemiyorum. Saygılar abi. Saygılar. Ya saygılar dediyse artık. Aa kara tavşan çünkü o. Değil mi lan? Kara tavşan. Aa. İnşallah aşağın götü şeyler olmuyordur. Çok az çünkü. Uzun önce haber aldım. Darararan daran daran daran. No. Arkadaşlar biz galiba birinci köşkte biz part part ilerledik ya. Harbi. Çünkü bu çok uzun sürecek. Ama özür dilerim zaten. Ya kardeşim. Şimdi işe yarayacak bu abi.
Hangi bokumuza yarayacak şimdi bu? <coughs> Video kaç dakikalık lan? Kaç dakika? <coughs> Kaç dakika oldu şimdiden? 12 dakika olmuş. Biz galiba 20. dakikada şey yapacağız. Bir yere çömüp uyuyup kaydedip videoyu bitireceğiz. Niye açılmıyor lan? Alo, ışık. Evet, ışık yok. Biz bence part part yapalım dediğim gibi. Bir gece uyuyalım böyle. Bu part 1 olsun. Hatta. Biz bu gece böyle çömelim uyuyalım. Stumble Guys videosunda dediğim gibi. Ben ara sıra böyle küçük küçük videolar atıyorum. <laughs> Neyse hemen basalım. Sizin için 8 dolarlık oyunlar ödüyorum yani. Şu an tam gece olmasını bekleyeceğim yani. Şu an ben olsam şu an yani şuraya çömüp uyumuştum ha. Evet, tam gece olmaya başlıyor ve part 1'imiz de bitmeye başlıyor. Sokak lambaları da yanmaya başladı. Sıktım. Sıkamadım. Yakınlarımızda tavşan var. Lan ne oluyor? Ben silah böyle kullanırım. Çok kasıyor. Arkadaşlar bir dakikanızı rica edeceğim. Hatta bir dakika da değil. Bir dakika. Çok az süren bir işim çıktı şu an.
Evet geldim arkadaşlar. Ben neredeyim? Arkadaşlar bug'a girdik. Neyse. Biz bunu şimdi kaydedelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki partta görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.